Arkadaşlar merhaba. Konumuz ebob problemleri. Şimdi büyük parçalardan küçük parçalar oluşturulması isteniyorsa sizden burada sorunun içerisinde ebob bulup kullanmanız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Soru 1'de ağırlıkları 40 kilogram ve 56 kilogram olan iki çeşit pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit ağırlıktaki torbalara konulacaktır. Buna göre A'da bakın torbaların ağırlığı en fazla kaç kilogram olur demiş. B'de ise en az kaç torba gerekir demiş. Şimdi yapmanız gereken şey arkadaşlar burada 40 ve 56'nın EBOB'unu bulmanız. 2'ye bölelim. Bu da 20 ve 28 oluyor. İkisini de böldü. 2'ye bölelim. 10 ve 14. İkisini de böldü. 2'ye böldük. 5 ve 7. Burada bakın arkadaşlar 2'ye bölünmüyor. 3'e de bölünmüyorlar. 5'e bölünüyor. 7 de 7'ye bölünüyor. Şimdi burada EBOB'u bulduk. 2 üzeri 3'tür. Yani 8'dir. Şimdi bu 8 bizim ne işimize yarayacak? 8 bizim torbamızın maksimum büyüklüğü arkadaşlar. Yani ben bu 40'ı maksimum 8'e bölebilirim. 56'yı da maksimum 8'e bölebilirim. Bunlar hiç karışmayacak diyordu zaten. O zaman ben neyi buldum? 8 kilogramlık poşetler ya da torbalar kullanacağımı buldum. Peki o zaman en az kaç torba gerekir diyor. Şimdi bunları ben hepsini torbalara koymam gerekiyor. 40 kilogram bölü 8. Buradan 5 torba bu 40 kilogramlık pirinç için gerekiyor. 56 bölü 8. Buradan da arkadaşlar 7 torba gerekecek. Toplamda 5 artı 7'den 12 torba gerekecekmiş en az. Benzer bir soruyla devam edelim. 40 metre ve 72 metre uzunluğundaki iki farklı çubuk eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Bakın yine bir bütün verilmiş bize. İki tane bütün verilmiş daha doğrusu. Bunların eşit sayılarda parçalara ayrılması isteniyor. Peki bakalım hemen. Bir parçanın uzunluğu en fazla kaç metre olur? İşte burada parçaların ikisi de parçalara ayrılacak. Fakat ortak olarak en uzun kaç metrelik parçalara bölebilirim diyor. Hemen ne yapacağız? Buradan yine EBOB'dan yararlanacağız. 2'ye böldük 20, 36. İkisini de böldü. 2'ye böldük 10, 18.
Böldü yine. 2'ye böldük. 5, 9. Yine böldü arkadaşlar. Şimdi 3 ile devam edebilirsiniz. Bunu böldü. Bunu bölmedi. Yine 3 böldü. Bölmedi. Evet, 5 ile de bitirdik. Burada zaten ekokumuz, EBOB'umuz belliydi arkadaşlar. Başta bölen 3 sayı. Bu da ne olacak? Yine 8 çıktı. Peki o zaman parçaların uzunlukları en fazla 8 metre olacakmış. Peki B'yi çözelim. En az kaç parça oluşur diyor. Şimdi bunlar ayrı ayrı parçalara ayrılacak. 40'ı 8'e bölelim. 5 parça buradan oluşuyor. 72'yi 8'e bölelim. 9 parça da buradan oluşuyor arkadaşlar. Toplamda 14 parça oluşuyor. Şimdi de en az kaç kesim yapılır diyor. Kesim soruları önemli arkadaşlar. Şimdi siz 40 metrelik bir çubuğu 5 parçaya ayıracaksanız bakın 2, 3, 4, 5 parça kaç kesim yapmanız gerekiyor? 1, 2, 3, 4. Yani parça sayısı eksi 1 kesim yapılacak. O zaman ben 5 parça bulmuştum bunu. 5 eksi 1'den 4 kesim. Buraya da 9 parça bulmuştum. 9 eksi 1'den 8 kesim yapılacak. Bu durumda ne olacak? 8 artı 4'ten 12 kesim yapılmış olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Kenar uzunlukları 20 metre ve 32 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresine köşelerde de ağaç olacak şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecektir demiş. A şıkkında ağaçlar arasındaki mesafe en çok kaç metredir? Peki şimdi bakalım. Bu soruda arkadaşlar bakın 20 metre ve 32 metrelik uzunluklar bize eş parçalara ayrılması isteniyormuş. O zaman ne olacak? Ben ebob problemi olduğunu tespit edeceğim. Burası 20 metreymiş, burası 32 metreymiş. Şimdi hem 20 sayısını hem de 32 sayısını bölen en uzun mesafeyi istiyorum. Çünkü mesafeler en çok olsun demiş. Ben buradan 20 ile 32'nin EBOB'unu bulacağım. Hemen 2'ye bölelim. 10, 16, 2'ye böldük. 5, 8. Bunlar ikisini de bölmüştü arkadaşlar. Bunları işaret koymayı unutmayın. Şimdi burada daha sonra bölecek sayı çıkmayacak. Ortak bölen olmayacak. Sebebi de daha sonra işleyeceğiz. 5 ve 8 sayıları aralarında asal arkadaşlar. Yani hiçbir ortak bölenleri yok. Bunları burada bırakabilirsiniz. Ebob sorduğu için. Ekok sorsaydı devam ettirecektik. Burada EBOB'umuz 4 olacakmış. Demek ki aralarındaki en çok mesafe 4 metrelik mesafeler olacakmış. Peki O zaman ne yapacağız? Bunları nasıl en az kaç ağaç dikilecek diye düşüneceğiz. Burada yani buradan başlayıp çevresini komple dolanıyormuşuz. Tekrar geri yerimize geliyormuşuz gibi düşüneceğiz. Çevreyi nasıl bulacağız? Çevre 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardan. Buradan 2 çarpı 52'den 104 metre olacak. Ve daha sonra 104 metremizde B şıkkı için aralıklarımız 4'er metreydi arkadaşlar. 4'e böleceğiz. 26 defa ben ağaç dikebiliyormuşum. Bunun da cevabı 26 olacakmış. Dördüncü sorumuzda eni 180 cm ve boyu 240 cm olan bir banyonun zeminine hiç boşluk kalmayacak şekilde eşit büyüklükte kare fayanslar kaplanacaktır. Kare fayansların bir kenar uzunluğu en fazla kaç santimetre olur demiş. Bakın banyonun büyüklüğünü bize vermiş. 180 santimetre ve 240 santimetre. Banyonun zemininde küçük küçük kare fayanslar kaplanacakmış. Bize bu kare fayansın uzunluğunu, kenar uzunluklarını soruyor. Bir bütünü yine küçük parçalara ayırmış. Burada ebob kullanacağız. Peki nasıl yapacağız EBOB'umuzu? Hemen 180 240'ı EBOB'unu arayacağız. Arkadaşlar eğer sonda 0 varsa hemen şunu 10'a bölün. 18 ve 24 olarak yazın bunu. 10 benim EBOB'umun bir parçası. 2 ve 5 çarpanı var. Sonrasında devam ettirin. 2'ye böldüm 9, 12. Yine 2'ye bölebilirsiniz 6, 9. Bölmedi yalnız ikisini de. Yine 2'ye böldünüz. Bakın 3, 9. İkisini de tam bölmedi. 3'e böldünüz. 1, 3. Buradan 3 diye de devam ettirip bunu sonlandırabilirsiniz. Peki buradan EBOB'um ne olacakmış benim? 10 çarpı 2 çarpı 3'ten buradan 60 santimetre olacakmış. Kare fayansın bir kenar uzunluğunu sormuş arkadaşlar. Kare fayansın bir kenar uzunluğu 60 santimetre olacakmış. 60-60 şeklinde bu şekilde bir kare fayans banyonun zeminini kaplayacakmış arkadaşlar. Şimdi biraz da ekok problemlerine bakalım. Ekok problemleri nerede kullanacağız? Ekok problemleri küçük parçalardan büyük parçalar oluşturmak isteniyorsa kullanıyor arkadaşlar. Yani bana ufak ufak parçalar veriliyor. Bunları yerleştirdiğin zemin işte Bir kenarı ne kadardır diye sorduğu sorularda. Genelde de otobüs ve sefer soruları da çok sık karşımıza çıkıyor. Buna benzer bir soru da sorulmuş, bakalım. İki otobüsten biri 6 saatte bir, diğeri 10 saatte bir sefer yapmaktadır. Hemen yazalım bunları. Biri 6 saatte, biri 10 saatte bir sefer yapıyor. İki otobüs birlikte sefere başladıktan en az kaç saat sonra tekrar birlikte sefere çıkarlar? Burada arkadaşlar bakın 6 saatin ve 10 saatin ilerleyen bir zaman diliminde karşılaşması isteniyor. Burada saat büyüyecek tabii ki. O zaman ne yapacağız? Hemen ekokunu alacağız. 2'ye böldüm 3. Onu 2'ye böldüm 5. Burada işaret koymanıza gerek yok. Çünkü buradaki sayıların hepsini almış olacağım. 3'e böldüm 1. Bölünmedi. 5'e böldüm 1. Benim ekokum 2 çarpı 3 çarpı 5'ten ne olacak arkadaşlar? 30 olacak. Peki 30 neydi? Saatti. Demek ki 30 saat sonra arkadaşlar bunlar birlikte tekrar sefere çıkmış olacaklar. 6. sorumuzdayız. Bir limanda bulunan iki farklı gemi 15 ve 25 dakikada bir sefere çıkmaktadır. İkisi birlikte aynı anda ilk kez saat 6'da sefere çıktıklarına göre ikinci kez aynı anda saat kaçta sefere çıkarlar? Biraz önce çözülen sorunun benzeri ama burada ilk çıkışın saati de verilmiş arkadaşlar. Birinci sefer saat sabah 6'da çıkmışlar. İkinci seferi soruyor bana. Hemen yan tarafta ne yapacağız? Bunların ekokunu alacağız. Çünkü biri 15 dakikada bir, biri 25 dakikada bir sefere çıkıyormuş. Bunların birleştikleri dakikaları bulacağız arkadaşlar. Bakalım 2'ye bölünmüyor. 3 ile devam edelim o zaman. 3'e böldük 5, 25 bölünmedi. 5'e böldüm 1, 5. Burayı sonlandırdık. 5'e böldüm 1. Burayı da sonlandırdık. Buradan ben ekokumun 75 olduğunu buldum. Peki 75 nedir arkadaşlar? Dakikadır. 75 dakikayı ben hemen saate çevireyim. 75 dakikayı saate çevirirken 60'a bölüyorsunuz. Bir defa var. Kalan da dakika arkadaşlar. 1 saat 15 dakika olacak. Peki ilk seferin belliydi. 06'da çıkıyordu. O zaman ne yapacağız? 1 saat 15 dakika ekleyeceğiz. 15 dakikamızı ekledik. Saatimizi de ekledik arkadaşlar. 07.15'te ikinci seferine birlikte çıkmış olacaklar. 7. sorumuz Hakan cevizlerini 6'şarlı veya 8'erli saydığında her defasında 3 cevize artıyormuş. Hakan'ın en az kaç tane cevizi vardır? Hemen bu soruyu bir çözelim.
Şimdi arkadaşlar 6'şarlı ve 8'erli sayacakmış ama her defasında 3 ceviz artacakmış. Ben sanki artmıyormuş gibi bunu bir bulayım. 6 ile 8 nerede birleşirler ona bakacağız. 2'ye böldük 3, 4. 2'ye böldük 2. Bu bölünmedi. 2'ye böldük 1, 3. 3'e böldük 1. Bu benim ekokum. 8 çarpı 3'ten 24'te birleşecekler arkadaşlar. Peki 24'te birleşiyorlar ama ben ne yapmıştım? 6'şarlı ve 8'erli tam olarak düşünmüştüm bunu. Tam olsalardı, yani artan ceviz olmasaydı bu ceviz 24'tü arkadaşlar. Ama neymiş? 3 tane de elinde fazla ceviz kalıyormuş. O zaman bu fazla cevizi de buna ekleyeceğiz. Cevabımız 27 olacak. En az cevizini sormuştu. 27. Peki demiş ki B şıkkında da Hakan'ın cevizleri 70'ten fazla ise ceviz sayısı en az kaçtır? Şimdi ben bunu 24'er 24'er sayacağım. Çünkü 8 ve 6'nın katıymış. Bir 24 daha arttırdığınız zaman 48 oluyor. Bir 24 daha arttırdığınız zaman 72 oluyor. Bakın 70'ten fazla olsun isteniyordu. 70'ten fazla olan bir kata ulaştım. Şimdi 72 olduğu zaman da arkadaşlar bu yine 6'ya ve 8'e bölündüğü zaman ellerinde 3 ceviz artıyor. Yani artmasını istiyoruz daha doğrusu. Şu an artmıyor. Ne yapacağız o zaman? 3 tane daha ilave edeceğiz ki 75 olsun. 6'ya bölündüğü zaman da 3 artsın. 8'e bölündüğü zaman da 3 artsın. O zaman cevabımız ne olacakmış? 75 olacakmış. Son sorumuz, kenar uzunlukları 15 cm ve 12 cm olan dikdörtgen şeklindeki kartlar kenarları boyunca birleştirilerek bir kare oluşturulacaktır. Buna göre karenin bir kenar uzunluğu en az kaç santimetre olur? Bakın yine küçük parçalar verilmiş bize. Bu parçalar birbirleriyle eşleştirilip büyük bir kare parça oluşturacakmışız. Kare olduğunu altını çizelim. O zaman ne yapacağız? Bunların nerede birleştiklerini bulacağız. Çünkü bazı kenarlar 15 cm, bazıları 12 cm. Bunların ortak katını bulacağız arkadaşlar. Hemen 2'ye böldüm 6, bölünmedi. 2'ye böldüm 3. Bu yine bölünmedi. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1. Buradan ekokum 2 çarpı 2 4, 4 çarpı 2, pardon 4 çarpı 3 12, 12 çarpı 5 de 60 santimetre olacakmış. Burada bulduğumuz şey arkadaşlar 12'ler birleşiyor şu şekilde. 15'ler de şu şekilde birleşiyor. Biraz daha uzun yapalım şunları. 15, 15, 15, 15. Bu şekilde bir kare oluşturuyormuş. Burası 60 santimetre, burası 60 santimetre. Bana da zaten kenar uzunlukları en az kaç santimetredir diye sormuştu. Cevabımız 60 olacakmış. EBOB ekok problemleri ile ilgili alıştırmalar yapacağız arkadaşlar. Birinci soru 17 ve 21 sayılarını böldüğünde bir kalanı veren en büyük doğal sayı kaçtır demiş. Şimdi bakalım. Bunu tabi deneye deneye de yapabilirsiniz. Yani 1 değil zaten. 2'ye böldüğünüz zaman bir kalanı veriyor ikisinde de. 3'e böldüğünüz zaman bir kalanı vermiyor 21. 4'e böldüğünüz zaman da sonuç çıkıyor. Yalnız biz bunu nasıl yapacağız? Her zaman böyle kolay kolay deneyerek yapamayız arkadaşlar. Ne yapacakmışız? 17 sayısı bir sayıya bölünüyor, bir kalanı veriyor. 17 sayısı bir sayıya bölünüyor, bir kalanı veriyor. Kaç olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar buranın. Ne yapacağız? Bir kalanı veriyorsa bu bir kalanı yokmuş gibi davranacağız. Yani aslında bu 16 ise tam bölecek olacak. Tam bölmüş olacak. 17'den 1 çıkardık. Yine aynı mantıkla bakın 21 yine bir sayıya bölünüyor. Bir kalanı veriyor. Sanki bu bir kalanı yokmuş gibi 21'den 1 çıkardık 20. O zaman benim burada incelemem gereken iki sayı 16 ile 20 olacak. Bunların EBOB'una bakacağım. 2'ye böldüm 8, 10. 2'ye böldüm 4, 5. İkisi böldü arkadaşlar bunların. Daha devam ettirmeme gerek yok. Bunlar aralarında asaldır. Bunu da göreceğiz zaten. EBOB'um burada 4 olacak. O zaman bu iki sayıyı 4'e böldüğümüz zaman da bir kalanın vereceğini göreceğiz arkadaşlar. 4'e böldünüz. 17'yi 4'e böldüğünüz zaman 4 defa var. Bir kalanı veriyor. 21'i 4'e böldüğünüz zaman 5 defa var. 20 çıkıyor. Bir kalanı veriyor. İkinci sorumuza bakalım. 6 ve 10'a bölündüğünde her defasında 4 kalanını veren 160'tan büyük en küçük sayıyı soruyor bize. Şimdi 6 ve 10'un hemen ekokunu bulalım. 2'ye böldüm 3, 5, 3'e böldüm 1, 5, 5'e böldüm 1. Ekokum neymiş benim?
6 çarpı 5'ten 30. Şimdi aslında bana şunu söylüyor. 6 ve 10'a böldüğünde değil de 30'a böldüğünde 4 kalanı veren 160'tan büyük sayı. 30'a böldüğümüz zaman 4 kalanı verecekmiş arkadaşlar. Şimdi ben en küçüğünü sorsaydı ne olacaktı? 30'a bölünüyor ama elimizde de 4 kalıyor. O zaman 30 artı 4'ten 34 olacak derdim. Şimdi 160'tan büyük diye soruyorsa o zaman ben 160'a kadar ya da 160'ı geçene kadar bunun katlarını almak zorundayım. 60, 90, 120, 150, 180 şeklinde gideceğiz. Arkadaşlar şimdi üstüne 4 eklediğim zaman bunların 154 oluyor. 184 oluyor. Şimdi 160'tan da büyük dediği için şu 150 olan katını alamayacağım. O zaman ben neyi alacağım? 180'i alacağım. 30'un katı olarak. 4 de fazla kalıyorsa elimde, 4'te kalanımız varsa 180 artı 4'ten bunun cevabı 184 olacakmış. Üçüncü sorumuzdayız. Bir sınıftaki öğrenciler üçerli veya beşerli sayıldığında her seferinde bir öğrenci eksik kalıyor. Sınıf mevcudu 40 ile 50 arasında olduğuna göre öğrenci sayısı en az kaçtır demiş. Biraz önceki sorularda hep elimizde fazla kalıyordu. Bakın şimdi 3 ve 5 olması için, 3 ve 5'e tam bölünmesi için bir öğrencimiz eksik kalıyormuş. Ama yine de ekok alacağız. 3 ile 5'in arkadaşlar ekoku 15'tir. Şimdi 15'in katları olan sayıları inceleyeceğiz. 15'in katı olacak ve 40 ile 50 arasında olacak arkadaşlar. 15, 30, 45, 60 diye gidiyor. Ben hangisini alacağım? 45'i alacağım. Şimdi benim sayım 45 olsaydı öğrenci sayım 3'e ve 5'e tam olarak bölünürdü. Hiç öğrenci eksik kalmazdı ya da fazla kalmazdı. Ama ne diyor bakın, her seferinde bir öğrenci eksik kalıyor. Yani aslında şöyle bir durum var. Benim öğrenci sayım 45 değil. 45'ten bir eksik arkadaşlar. Çünkü 45 olsaydı tam olacaktı. Bir tane eksik kalmış bende. O zaman öğrenci sayım en az 44 olacakmış. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Bir otelin lobisinde 20 Fransız ve 28 Alman turist vardır. Her odada aynı ülkeden turistler eşit kapasiteli odalarda kalacağına göre en az kaç oda gereklidir demiş. Hemen 20 ile 28'in neyini alacağız arkadaşlar? EBOB'unu alacağız. Çünkü biz turistleri ne yapıyoruz? Odalara paylaştırıyoruz. Bakın bütünden parçaya gidiyoruz. O zaman 2'ye böldüm 10. Yine 2'ye böldük bunu 28'i 12. 2'ye böldüm 5, 6. Bakın bu ikisi bölündü. Bunlar aralarında asal sayılar arkadaşlar. Ne yapacağız? EBOB burada 4 olacak. Yani odalar 4'er kişilikmiş. En az da kaç oda gerektiğini bulmamız için benim buradan EBOB almam gerekiyordu. Şimdi 20 tane Fransızımız varmış. 20 Fransızı 20 bölü 4 yaptığımız zaman 5 odaya yerleştiririz. 28'de Alman vardı. Onu da 4'e böldüğümüz zaman 7 odaya onları da yerleştiririz. Toplamda ne olacakmış arkadaşlar? 5 ve 7'yi toplarsak 12 oda gerekli olacakmış en az. Beşinci sorumuzda Emine teyze 8 günde bir kuru fasulye, 10 günde bir pilav yapmaktadır. Çarşamba günü bu iki yemeği birlikte yaptığına göre bir daha bu yemekleri birlikte hangi gün yapar demiş. Bakın ilk seferimiz çarşamba günü. Bana ikinci seferi soruyor. Hemen bakalım. 8 günde kuru fasulye, 10 günde pilav yapıyormuş arkadaşlar. 2'ye böldük. 4, 5. 2'ye böldüm. 2, 5. 2'ye böldüm. 1, 5. 5'e böldüm 1. Neden sonuna kadar devam ettirdim? Şimdi bakın parçadan bütüne gidiyoruz. Burada benim ekok bulmam lazım. Ekok buluyorsak ikisi de 1'e ulaşana kadar devam ettireceğiz. Buradan ekokumuz ne çıkıyormuş arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. Ekok 2'nin küpü çarpı 5 yani 8 çarpı 5'ten 40 gün denk gelecekmiş. Şimdi haftada 7 gün olduğuna göre ben bu 40'ı 7'ye böleyim ki hangi güne denk geldiğini bulalım. Kaçtır arkadaşlar? 5 keredir. 35 ve 5 gün kalıyor. Şimdi ben direkt 35 gün olsaydı 5 hafta sonra yine çarşambaya denk geldiğini bilecektim. O zaman bakın çarşambadan sonra 5 gün sayacağım. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi günü 40. günüm olacak. O zaman kuru fasulye ve pilav ikinci kez pazartesi günü denk gelmiş olacaklar.
Altıncı soruya bakalım. Kenar uzunlukları 140 metre ve 60 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın çevresine köşelerine de gelecek şekilde eşit aralıkta direkler dikilecektir. Bu iş için en az kaç direk gerekir? Konu anlatımlı videosunda da buna benzer bir soru karşımıza çıkmıştı arkadaşlar. Bakın şurası 140 metre olsun. Burası da 60 metre olsun. Direkler dikilecekmiş. Hemen 60 ile 140'ın EBOB'unu alalım. Çünkü bütün parçalara ayrılacak. Ne demiştik konu anlatım videosunda da? Bunu görüyorsanız onu direkt alın zaten. Bu sizin EBOB'unuzun bir parçasıdır. Daha sonra 6 ile 14 içerisinde ortak çarpan olarak sadece arkadaşlar 2 var. Burası benim için yeterli. 20 metrelik aralıklarla dikilecekmiş. Peki en az kaç direk gerekir diyor. Şimdi çevreyi bulalım. Çevremiz 2 çarpı 60 artı 140'tan içerisi arkadaşlar 200 oluyor zaten. 200 çarpı 2'den 400 metre oluyor. Şimdi 20 metre aralıklarla dikilecekmiş. O zaman ne yapacağız? 400 metreyi 20 metreye böleceğiz. Buradan 20 tane direk gerekecekmiş arkadaşlar. 7. sorumuzdayız arkadaşlar. Kenar uzunlukları 6 cm ve 8 cm olan dikdörtgenler yan yana ve alt alta dizilerek bir kare elde ediliyor. Elde edilen karenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir demiş bana. Şimdi bakın şu şekilde 6 ve 8 santimetrelik dikdörtgenler alt alta ve yan yana dizilerek bir kare elde edilecekmiş. Karenin kenar uzunluklarının en az olması isteniyor ki çevre uzunluğu da en az olsun. Ne yapacağız? Bu 6 ile 8 nerede birleşiyor? İlk olarak ona bakacağız. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4, 2'ye bölmeye devam ediyorum. Bu bölünmedi. 2'ye böldüm 1, 3 ve 3'e böldüm 1. Buradan ekokum 8 çarpı 3'ten 24 santimetre olarak geldi. Peki o zaman ben artık biliyorum ki bu karenin bu kenarı 24 santimetre. Doğal olarak bu kenarı da 24 santimetre. Karenin çevresi nedir arkadaşlar? 4 çarpı aynı kenardır. 4 çarpı 24'ten buradan ne gelecek? 96 santimetre gelecek çevremiz.
Son sorumuzdayız. Kenar uzunlukları 24 metre ve 42 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarla eşit büyüklükte kare şeklindeki parsellere ayrılacaktır. Buna göre parselin alanı en çok kaç metre karedir? Peki şimdi 24 ve 42 olduğuna göre ne yapacağız arkadaşlar? Biz bunu parçalara ayıracağız. O zaman ebob kullanacağız. Hemen 2'ye böldüm. 12, 2'ye böldüm 21. Bu ortaktı. 2'ye böldüm 6, 21. 2'ye böldüm 3, 21. 3'e böldüm 1, 7. Bakın şu ortak. 7'ye böldüm 1. Buradan EBOB'um 6 metre geldi. Şimdi yalnız burada kenarlarına ağaç dikme sorusu gibi değil arkadaşlar. Bu bir alan sorusu. Alan sorusunda ne yapacaksınız? O zaman bulduğunuz şey arkadaşlar parsellere ayıracaksınız. Şimdi sizin tarlanızı şöyle düşünün. 42. Burasını da 24 diye düşünün. Bakın 6'şar metre olduğu için şurayı hemen gösterelim. 4 parçaya ayırmış oldu. Şöyle. Burayı da 7 parçaya ayırmış oldu. Şöyle şöyle gidecek bu. Şimdi sizden şu parseli istiyor arkadaşlar bakın. O zaman burası 6 metre ise burası da 6 metre ise parselinizin alanı ne olacak? 6 çarpı 6'dan 36 metre kare olacak arkadaşlar.